Merhabalar, Uludağ Ekonomi Zirvesi 2022 için Sapanca'dayız. Kıymetli bir konuğum var yanımda. MESA Holding CEO'su Mert Boysanoğlu'yla sürdürülebilirliği konuşacağız. Hoş geldiniz Mert Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hemen sohbete geçelim istiyorum.
Tabii, buyurun.
Dünya çok ciddi bir dönüşümün içinden geçiyor. Bu süreçte özellikle sürdürülebilirlik, yeşil ekonomiye geçiş bütün sektörleri çok ilgilendiriyor ama bu konudaki en önemli sektörlerinden biri de inşaat sektörü, gayrimenkul sektörü. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Siz MESA grubu olarak sürdürülebilirlik konusunda nasıl bir strateji izliyorsunuz?
Hı. Teşekkürler öncelikle. Şöyle ifade edeyim ben aslında biraz günah keçisiyiz dünyada bizim itibar ettiğimiz sektör olarak, inşaat sektörü olarak. Yaklaşık mesela üretilen enerjinin %30'unu aslında inşaat sektörü direkt ya da endirekt olarak kullanıyor. Yaklaşık biliyorsunuz 200 civarında alt sektör besliyoruz aslında. Bu sektörlerle böyle total baktığınızda %30'lara ulaşan bir enerji harcamamız, bunun haricinde de %25 civarı da dünyaya saldığımız bir karbon dioksit ya da emisyonu var. Bu da yaklaşık dünyanın yıllık 35 milyar ton civarı bir karbon salımı olduğu için gerçekten ciddi bir oranı bizler tarafından gerçekleştiriyor. Ama burada en önemli husus aslında bizim konutu yaptıktan sonra kullanıcının nasıl kullandığı çok etkili oluyor. Biz onun için MESA olarak bu 4T dediğimiz bir anlayışı aslında çerçevesi içinde konut üretimini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu nedir? Tasarım, teknoloji, tabiat ve toplum. Bu dört unsuru barındırarak biz yaklaşımlarımızı gerçekleştiriyoruz konut üretiminde. Burada tabii en önemli şey dediğim gibi başta tasarım. Konutun tasarımı, daha sonra doğru malzemenin seçilmesi, doğru pozisyonlandırma, doğru algı yönetimi diyeyim, yapılması çok önemli. Algı yönetimi derken şunu kastediyorum. Biz konutu teslim ettikten sonra kullanıcının bunu nasıl kullandığı bizim için ve dünya için çok önemli. Onun için biz konut tasarım aşamasında o anlamda bilinçlendirmek tüketiciyi bizim için en önemli konularımızdan, en önemli hedeflerimizden bir tanesi haline geliyor. Biz mümkün olduğu kadar konutumuzu yaparken işte geri dönüşümlü malzeme kullanmaya, yalıtımını o bölgeye uygun şekilde yapmaya, çünkü over ya da bir şeyi çok aşırı yapmanın da her zaman iyi sonuçlar olmadığı aşikar, o bölgeye uygun şekilde yapılması gerekiyor. Atık suların doğru yönetilmesi, doğru kullanılması gibi hususlara hep önem vererek projemizi gerçekleştirdik. Örnek vereyim mesela ilk defa bu atık sulardan bahçe sulama teknolojisi 1980'lerde tanıttık. Yani bu gerçekten o zaman tabii sürdürülebilirliğin S'sinin konuşulmadığı bir ortamda bunu yapmak gerçekten bizim için çok önemli bir deneyim, bir hedef olduğunu düşünüyorum. Sonra da 90'lar civarında Türkiye ilk dış cephe yalıtımını getirmişiz. Mesela bu da bizim için çok önemli bir mihenk taşı bana göre. Hem bizim hem Türkiye için. Ve şimdi gerçekten bu geçmişten gelen algımızda şu anda işte dediğim gibi 4T dediğimiz algıyla devam ettirmeye çalışıyoruz.
Peki şimdi biraz daha somut örneklerle gidecek olursak, çünkü sizin de konuşmanızın başında söylediğiniz gibi yüzlerce sektörle direkt ilişkisi olan bir iş yapıyorsunuz ve hakikaten ekonominin çok büyük bir kısmını kaplıyorsunuz.
Tabii buyurun.
Karbon salımından tutun da işte kullanılan malzemenin niteliğine kadar MESA olarak önünüze nasıl bir hedef koydunuz sürdürülebilirlikle ilgili?
Şimdi şöyle, ilk önce tabii biz ne yapıyoruzu cevabını almak lazım. Yani bir metrekare konut yaparak ben aslında ne kadar kirletmeye sebep oluyorum. Bununla ilgili dünyada birçok araştırmayı inceledik. Şu anda Türkiye'de aslında fiili olarak aslında yapılan bir çalışma yok. Yani sadece üniversiteler çerçevesinde yapılan bazı çalışmalar. Biz kendi bünyemize bunu yapmaya başladık şu an. Yani ben MESA olarak bir metrekare herhangi bir gayrimenkul yaptığımda ne kadar kirletiyorum? Şu anda çıkan çalışmalar yaklaşık 385 kilogram biz karbon emisyonu yapıyoruz bir metrekare konut yapmak için. 385-400. Şimdi tabii hedef biliyorsunuz bu Avrupa Yeşil Mütabakatı diyor ki 2050'ye kadar bunu sıfıra indir. Şimdi bu tabii çok utopik bir, halen çok utopik bir hedef olduğunu söylemem gerekiyor. Bu şu demek oluyor, 2030'da biz sıfırlamam, yani yarıya indirmemiz lazım mevcut kullanımımızı ya da emisyon miktarımızı. Bunu yapmak için hedefler neler? Bir, tedarik zinciri çok önemli. Çünkü yakın yerlerden malzeme tedariği yapabilmek sizin malzemeyi taşıma ya da miktarınızı, kilometrenizi azalttığı için otomatikman karbon emisyonunuzu düşürmüş oluyor. Bunun haricinde demin de bahsettiğim gibi mümkün olduğu kadar yeni teknolojileri, yeni malzemeleri, doğadan gelen malzemeleri kullanmak. Mesela bu bünyede şöyle bir hemen bir ek yapayım. Biz MESA olarak uzun zamandır Hint keneviri ile ilgili çalışmalar yapıyoruz Yozgat Üniversitesi ile beraber. Burada deneysel olarak dış cephe yalıtım malzemesi üretti üniversite. Biz bunları mesela şu anda imkan olursa önümüzdeki bir zamanda projelerimizde kullanmayı hedefliyoruz.
Bunlar tabii hepsi geri dönüşüme de tabi olabilecek.
Tabii %100 geri dönüşüm malzemeler. Yani bizim mümkün olduğu kadar ilerideki dönemdeki hedefimiz %100 diyemeyeceğim tabii, o pek mümkünatı olacağını belki 2050 aşan dönemlerde olabilir yeni yapı teknolojiyle beraber, ama mümkün olduğu kadar %60-70'ler mertebesinde geri dönüşte bir malzeme kullanma hedefimiz var. Yapacağımız konut ya da benzeri gayrimenkul projelerinde.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Tabii malumunuz sürdürülebilirlik konusu özellikle pandemiyle birlikte küresel bir gündem haline geldi. Hem tüketiciler hem üreticiler açısından artık geri dönülemez bir yeni üretim şekli, doğayı korumak için, yaşamı korumak için benimseniyor. Fakat bir talihsizlik, tarihin bir cilvesi, pandemiden hemen çıkmanın keyfini daha yaşayamadan işte bir yandan Rusya-Ukrayna savaşı, öbür taraftan küresel çapta yaşanan bir enflasyon sorunu, enerji kıtlığı, hala tedarik hatlarının düzelememiş olması gibi sorunlar biraz sürdürülebilirliği geri plana attı. Küresel ölçekte. Ancak bu vazgeç, sizin de söylediğiniz gibi hani 2050 hedefleri ama dünya buna ne kadar hazır? O yolda gidilirken ihtiyaç duyulan destekler nasıl oluşturulacak ve dağıtılacak? Bunlar hala soru işareti olmaya devam ediyor. Bu kapsamda şunu sormak istiyorum. Siz bu sürdürülebilirliğe giden yolda hedefleri gerçekleştirmek için kamuya, liderlere, iş dünyasına sizce nasıl görevler düşülüyor? Hangi adımlar atılmalı?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Zaten Sayın Bakanımız biraz önce konuşmasında biraz bahsetti. Bizim bu A, B sınıfı enerji sertifikası olan binalarda alıcıya yönelik ve yapıcıya yönelik belli finansman imkanları sağlanması, kredi imkanı sağlanması. Mesela bu çok gerçekten çok güzel bir uygulama. Hani umarım bu ve bunun gibi teşvik edici, işte belki çalışanlar adına bir vergilendirme teşviği olabilir. Mesela malzeme KDV'lerinde özel teşvikler yapılabilir diye düşünüyorum. Bu çünkü günün sonunda hepimizin bir maliyet döngüsü var biliyorsunuz. O maliyet döngüsü içerisinde biz kalmaya çalışıyoruz. Çünkü şu anda ne yazık ki bu tip teknolojik yeni malzemelerin fiyatları nispeten daha yukarıda oluyor. Bunları nasıl aşağı çekebiliriz? Burada en önemli, aslında siz bir şey de bahsettiğiniz biraz önce çok doğru bir noktaydı. 200 civarı ya da 200'den daha fazla biliyorsunuz bizim alt tedarikçimiz var. Bunların bilinçlendirmesi çok önemli. Bunları bilinçlendirirken de bu üreticilere yenilenebilir enerji kaynakları kullanılması, yenilenebilir bir malzeme üretmesi, enerji tasarruflu malzeme üretmesi, yani yeni anlayışı, yeşil malzeme üretmesi için devletin vereceği teşvikler bana göre bizi de çok ciddi anlamda mutlu edecektir. Çünkü ben de bu şekliyle bu tip malzemeleri daha ucuza kullanıp sizlere, alıcılara daha ucuza konut üretme imkanı elde edebileceğim ve daha yeşil konutlar olacak bunlar da.
Harika. Mert Bey, çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için, kıymetli görüşlerinizi bizle paylaştığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Güzel sorunuz için ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Evet efendim, UEZ 2022'den yayınlarımız devam edecek.